Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Kanalıma hoş gelmiş ki arkadaşlar diyorum. Bugün <laughs> saçımı boyama kararı aldım. TikTok'a video atmıştım. Instagram'da aha, bu da ışıllık da geldi. Bu da benim yakın arkadaşlarımdan İrem. Arkadaşlar demiştim ki <laughs> Instagram'da dedim 2 gün içinde 100.000 olursam saçımı dedim beyaza boyatıyorum. 100.000 olamadım. Ama yine de boyatıyorum. <laughs> Hatta boyatmıyorum, kendimi evde boyayacağım arkadaşlar. Arkadaşlarım bana yardım edecek inşallah. Bakalım ne olacak, umarım saçım yanmaz, kel kalmam. İlk kez böyle bir girişimimiz olacak. Bismillahirrahmanirrahim demek istiyorum öncelikle ve videoya başlamak istiyorum. Şimdi sakalımı kesmeye geldim. Kestirmeye geldim. Bakalım. İlk kez usturayla kestireceğim bu arada. Usturayla mı kesiyorsun abi?
Sırayla.
Evet.
15 lira. Kaçtı ama.
Abi <laughs> Timtirin mi abi?
Bir şey kaçmıyor ha.
Tertemiz, oh bebek.
10 numara hizmet.
Fiyatı.
Kadın kuaförlerinde var mı böyle hizmet? Berberler adamdır. Kolonya bir yapmasak mı abi?
Olsun, bir şey olmaz.
Değil mi?
Yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kızgın ateşlerden serin serin sulara.
Beni öyle bir gaza getirdiniz ki.
Hızlı bir geçiş oldu.
Sürebileceğim her şeyi sürdüm vallahi.
Abinin içindeki berber ruhu ortaya çıktı.
Oh.
Evet, tıraşım bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar parıldıyorum. Adeta bir bebek totosuna döndüm. Artık Parlayan Yıldızlar takımının gerçek bir üyesiyim. Evet, tıraş oldum. Eve geldik artık. Şimdi boyamaya başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle malzemelerimizi karıştırmamız lazım. Malzemelerin hepsini göstereceğim. Aşağıda linkini bırakacağım. So don't worry arkadaşlar. Ne yapıyor? Bu da poz veriyor arkada gerizekalı. <laughs> Kuaförüm İrem. Bugün. Öncelikle arkadaşlar iki malzemeyi karıştıracağız saçımızı açmak için. İlk aşama açma. Bu yüzden Şu Schwarzkopf'un <laughs> Blonde Me açıcısını kullanıyorum ben.
Ve bu.
Up to 9 levels diyor. Yani 9 kata kadar açmasını iddia ettiğini için <laughs> 9 kata kadar açıyormuş. Bu yüzden bunu tercih ettim. Bir de aynısı Schwarzkopf'un <laughs> antioksidan mı bu sanırım? Evet. Onun da antioksidanıyla birlikte açacağım. İkisini karıştıracağız. Şimdi ne kadar karıştıracağımıza bakalım. Gösteriyorum. Biz yoğurt kabında karıştıracağız arkadaşlar. Çünkü Dost yoğurt kabında en iyi şekilde bu kapta karıştırılıyor. O yüzden buna karıştırma kararı aldık.
Dost. <laughs>
Benim cherry juice'umu verir misiniz? Heh, buradaymış cherry juice'um.
Çerez. Çerezin dibinde.
Oksidan, Blonde Me oksidan. Bunu bir çay bardağı koyacağız ve kabımıza koyacağız. Bir çay bardağı ölçeğimiz. Bundan da ne kadar?
Gene aynı bir çay bardağı.
Gene bir çay bardağı. Lan niye kaydı bu?
Kedi geçti.
Kedi kaydırdı. Evet, bunu da yine bir çay bardağı ölçeğimiz. Bir çay bardağı karıştıracağız bundan da. Arkadaşlar bunu açtım. İçinde böyle mavi pudra var. O kadar güzel görünüyor ki.
<laughs> Çok güzel kokuyor. Oha.
Resmen orgazm oldu. Şunu da al.
O kaç cc üzerine yazıyor mu?
Ne CC falan öyle konuşma benimle.
O.
CC bilmiyorum.
Aşkım.
Çay bardağını dolduracağız kankacığım.
Kaç? İyi tamam, dolduralım. <laughs>
Çay bardağını dolduruyoruz. Bu tozun rengi beni benden aldı. Çok güzelmiş. Çay bardağı olduğuna emin miyiz bu arada?
Çay bardağı dediler.
Kim dedi?
<laughs> Kuaför arkadaşlar.
<laughs> Biri dedi ama bilmiyoruz.
Dediler. Ama bana var dendi.
<laughs> Kuaför arkadaşlardan önerilerdi bunlar.
Bunu da bir. İrem ayıp değil mi ya? Ne yapıyorsun kanka, koktu. ASMR.
Harbiden ya, çok güzel. Kokuları çok güzel.
Karıştırdık. Şöyle yoğurt kıvamında olması gerekiyor. Tamamen karıştırdık. Kokusu arkadaşlar çok keskin. Yani fazla koklamayın. Kafa yapabilir. <laughs> Kafa yapmasını istiyorsanız koklayın. Şimdi arkadaşlar öncelikle kuru saç uygulamamız lazım.
Hı hı.
Saçımı ayıracağım. Ayıralım tokayla. <laughs>
Şimdi.
Ah! Kanka! Kanka ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar diplerine en son yapacağız çünkü dipleri daha çabuk açılıyormuş araştırdığıma göre.
1 santim dibinin hemen üst kısmına itibaren.
Evet.
Diyerek.
Diplere sürme bak döverim ha.
Ya düşürmüyorum be.
Biraz hızlı olman lazım çünkü hepsi eşit, hani çok zaman aralığı olmaması lazım diğerleriyle arasında.
Elimden geleni yapıyorum.
Tamam. İşte ilk kez böyle bir şeye giriştim.
Bana güvendi. Neye güvendiyse.
İrem'in gazına geldim. Bilmiyorum, umarım yani bok yoluna gitmem diye düşünüyorum yani.
Umarım saçım yanmaz, saçım dökülmez.
Yok yok aşkım, o kadar araştırdık ya. Döküldü.
Bu arada arkadaşlar gerçekten yani başarılı olursak bu videonun diğer insanlara çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Bakalım.
Çünkü püf noktaları da vermeye çalışıyorum kendimce. Herkes diyor ki saçı beyaza açmak, hele koyu renkten açmak çok zor diyorlar.
Hı hı.
Hani imkansız gibi konuşuluyor. Ama buna rağmen başladım böyle bir işe. Neden olmasın yani? Bence en güzel de şeyleri aldık yani. İyice araştırdım arkadaşlar. En iyi kuaförlere danıştım. Bu aldığım malzemeler en doğru ve en iyi malzemelermiş. O yüzden bunları aldım. Siz de bunları tercih edebilirsiniz. Linklerini bırakacağım aşağı. Sponsorlu değil bu arada video. Yanlış anlamayın yani. <laughs> Kötü bir şey olsa kendi saçımda kullanmam. İrem'le birlikte sabahtan beri YouTube videosu izliyoruz. Nasıl saç, nasıl beyaz saç diye, hem de yabancı kaynaklardan izledik. Dibine sürdün değil mi? Aa, kulağa sok kanka, parmağını sok, kulağımın içine sok, tamam mı?
Sonra sen bana yap.
Çabuk çabuk sağ tarafa geçmemiz lazım kanka. Kanka süre tutmadık.
Oğlum zaten burada gözüküyor ya.
Korkuyorum. Korkuyorum. Terliyorum. Aa, şu kıza döneceğim. <laughs> Üstümdeki kokudan birazdan.
Şimdi senin kendini taraman gerekiyor. Tamam kanka, şimdi bunu tarayacağım bir tarafa doğru. <laughs> Bakayım anasına kadar saçın var, bu ne?
Bu ne demek ya? Saçlarım biraz yandı, bayağı yanma hissi var. O yüzden biraz korktum açıkçası, acaba yanıyor mu? Bayağı sıcakladı. Neyse bekleyeceğiz, umarım bir şey olmaz. Arkadaşlar kafam aşırı yanmaya başladı şu anda. Ezan oku Bismillahirrahmanirrahim demek istiyorum. Barış geldi bu arada. Merhaba de.
Hello.
YouTube kanalıma hoş gelmiş. <laughs> Arkadaşlar Sena da geliyor yolda, ona sürpriz yapacağım. O boyadığımı bilmiyor saçımı.
Olursa inşallah.
Ama evi bulamıyor biraz.
Camdan dışarı bakarak konuşuyor.
Konum atmama rağmen evi bulamıyor.
İrem bir daha konum atalım o zaman.
Barış sen bu fikirleri nasıl buluyorsun ya?
Şimdi streçe saracağız saçı.
Ne streçi? <laughs> Şimdi kafamı streçe
Tamam.
Ben
saracakmışız.
Kafanı aşağı eğ.
iki tane eğer 70 gramsa.
<laughs> Yani gerçekten.
Ne yapıyorsun ya?
Kanka yapacak bir şey yok şu an. Önüne mi gelsin?
Kanka nasıl nefes alacağım? Yüzümü niye şey yapıyorsun?
Şuradan nefes al.
Ya sen nasıl İrem'e güvenip bu işe
Arkadaş.
<laughs>
Ya sen niye beni bu kadar kötülüyorsun ya?
girdin Allah aşkına?
Uzaylıya benziyorum.
Ya sen niye bu kadar tatlısın?
Ya sağ ol.
Oh.
Sen de tatlısın. <laughs> Sena geliyor şu an kapıda.
Sonunda çok şükür. İyiyim.
Ay.
Sıfır tepki verdi. <laughs>
<laughs> Kafan çok komik duruyor.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Kanka bu muydu ya vereceğin tepki ya?
Ama kaşlarını da boyayalım.
Ya.
Saçmalama kanka.
Ben de dedim aslında.
Kaşlarını da boyayalım.
Yok hayır. Ya.
Değil mi?
Çabuk, <laughs> çabuk yıkayalım.
Yıkama kısmı.
Lan çıkın lan tuvaletten. Sena! Saçım yanıyor, çabuk çık. Kanka yanıyor. İyi tamam.
Ya niye yeşil?
Ya bir sus ya. Yeşil diyor. Nesi yeşil ya?
Yeşil, açık yeşil.
Hayır, şeyin açının rengi mavi.
Mavi ya o işte.
Evet. Sen renk körü.
Rengi bir yeşil o be.
Arkadaşlar şu şampuanla yıkayacağız. Lira High Pigment Seal Flower Shampoo. Hepsinin linkini aşağı bırakıyorum zaten. Benim linkimden satın alabilirsiniz. Güvenli kullanabilirsiniz.
Şimdi...
Aa, gözüme kaçtı. Beyaz mı?
Yani şu an daha beyaz gözükmüyor.
Sarı gibi. Sarı ve yeşil.
Ya beyaz olsun lütfen. <laughs>
Mor şampuan görüyorsunuz. Ya Allah ya Bismillah diyerek böyle.
Kanka önce elinde köpürttün mü?
Evet.
Evet, yıkadıktan sonra arkadaşlar bu şekilde <laughs> son durum. Beyaz olmasını beklerken biraz sarı oldu. Yanar diye korktuğumuz için saçım de çok yanıyordu, dipleri zaten sıcak olmuştu. O yüzden korktuğumuz için biraz erken yıkamışız. O yüzden sarı oldu. Şimdi bir gün bekledik. Bir daha açmaya çalışacağız. Özellikle arkaları çok civciv sarısı <laughs> olduğu için. Bismillahirrahmanirrahim deyin. Meme! Meme!
Bebe. Bebe.
<laughs> Asansörde kaldık ya. Sıddık, Sıddık'ın kardeşi bu. Bir şeyler dökülüyor.
O kadar. Bir şey dökülmüyor.
Saçın. <laughs> Öyle başın.
Ah!
Kanka ne ya?
Ay ne oldu be?
Ya.
Oha!
Ne oldu?
Yırttı kafamı, yırttın kanka.
Al.
Ne? İçi ni sa
Niye?
Ne olur.
Arigato.
arigato. <laughs> Diyorum ya salak mısın?
Koluma bak.
Yazık, sakat herhalde. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Evet arkadaşlar, yıkadık saçımı. Son hali bu şekilde. Mor şampuanla yıkadığım için hafif böyle pembelikler var. Onlar sonradan kaybolacak. Hafif bir pembe alt ton istediğim için saç kremiyle, şu saç kremiyle, bunların hepsini aşağıda bulabilirsiniz. Boyadan Jeans Color. Kremle karıştırıp şimdi süreceğiz ama bundan çok az, bir fındık tanesi kadar süreceğiz.
Götümüze süreceğiz.
Ay, ne?
Bağlayalım şunu ya. Önünü gözünü açalım.
Ne oldu, kıskandın mı Sena?
Keep up seni.
Arkadaşlar Sena ile biz sevgiliyiz.
Evet, aşk yaşıyoruz.
Dökerken göstermek istiyor musun ne kadar oldu?
Kremi bayağı hepsini döktük. Şöyle şuradan dokunduracağım hafif. Karıştıralım.
Tell me, what can I do? I just want.
Evet arkadaşlar, yıkadık ve sonuç bu şekilde. Biraz beklediğimden daha fazla pembe oldu. Ben onlara söylemiştim. Pembeyi çok kullanmayın ama sanırım akar zaten.
Akacak. Çok güzel oldu.
Akacak, böyle oldu. Bir de kuruyunca göstereceğim şimdi. Yıkarken yine mor şampuanla yıkadım. Sonra üstüne tekrardan krem yaptım. Eve geldim, saçım kurudu. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Kuruyunca da böyle oldu. Beğendiniz mi? Odamın dağınıklığına bakmayın. Beğendiyseniz bok emojisi atmayı unutmayın yorumlara. Şimdi biraz gözünüzün alışması için biraz süre verin. Hemen kötü yorum yazmayın, tamam mı? <laughs> Sıddık burada bütün her şeyi devirdi. Sıddık! Ortalığın ağzını sıç, tamam mı? Ayrıca da yorumlara en sevdiğiniz YouTuber yazmayı unutmayın. Peki bundan sonra ne renge boyayayım? Şu an saçım çok açık renk olduğu için zaten kolayca her rengi tutuyor. O yüzden istediğim renge boyayabiliyorum şu an. Evet, video bu kadardı. Bitti!
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Kadın! Bitti!